<laughs> Bir de selam yazıyor ya. Bayağı iyisiniz siz. Aynen, bayağı siz e,
Drink, drink, all night, all night, push up on it, all night, all night, party.
Ruhkenler Joshua Bey'se bugün Minecraft Survival Games olacak arkadaşlar. Survival Games dört mapindeyiz. Umarım güzel bir oyun olur. Beni mutlu etmek ve destek için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın gençler. Buradan da e, R G ailesi orada da kendilerine de buradan hepsine selam yolluyorum. Ve bugün konumda arkadaşlar M C S G'den banımı açtıracak mıyım? Bu konu hakkında e, konuşmayı düşünüyorum yani. Sizlere Facebook sayfamdan banımı açtırayım mı diye sorduğumda siz e, pardon banımı açtırayım mı diye sormadım. Konu e, önerdim arkadaşlar. Sizlere konu söyler misiniz diye sorduğumda sizler de e, bu konudan bahsetmemi istediniz ve şu an ben de bahsediyorum arkadaşlar. Yani yavaş yavaş artık e, böyle konulardan da bahsetmeyi düşünüyorum. Çünkü e, konulardan bahsedince iyi oluyor. E, neyse arkadaşı da öldürmeyelim, kaçsın. E, biliyorsunuz arkadaşlar takımda olamıyorum maalesef. Onu da zaten e, bayağıdan beri biliyorsunuz yani. Şimdi şu adamları keser çok çok güzel olur. Gel buraya dostum. Hadi işte bu. Oltayı da hemen şöyle alalım. Bedlion sorununa da yani yavaş yavaş alışıyoruz arkadaşlar. Güzel bir soru. Konudan da birazdan bahsetmeye e, başlarım. Zaten ben bunun cevabını söylemiştim galiba ama yine de istiyorsunuz, ben de daha bir şekilde, daha açıklık, daha detaylı bir şekilde e, konuşacağım arkadaşlar yani bu bölüm sizlerle. Şu adamı da e, kesersek çok güzel olur dostum, öleceksin sen de. Evet, adama bayağı feci bir rek çakmış olduk. Hemen şunları bir giyelim. Ufak da bir envanter düzeni yapmak istiyorum yani bayağı hızlı bir başlangıç yaptık. İlk denememde arkadaşlar cidden hani e, çok süper gidiyordum, full iron settim. Adam bayağı bir e, çok fena base clean up yaptı. E, Türk arkadaşmış, cidden çok özür diliyorum. Özür diliyorum. E, alttan okumadım. E, video yazayım, kalp yollayayım yani. Kusura bakmayın arkadaşlar, cidden e, biliyorsunuz takım olmuyorum. Buradan da aslında bir e, YouTuber rankı falan bir falan alsam çünkü iyi olacak. Böyle e, sizi kesmek falan birazcık e, kötü oluyor arkadaşlar, yani üzülüyorum. O yüzden e, YouTuber rank falan alsam da iyi olabilir. Onu da bakalım. E, videodan sonra falan ben hallederim ama şu an video çekmem lazım çünkü hani saat de açıkçası e, çok erken değil, birazcık yine maalesef geç kaldım. O yüzden hızlı bir şekilde e, video çekmem lazım arkadaşlar. M C S G'den ben e, banımı açtırmak için arkadaşlar artık uğraşmayacağım. Neden? Çünkü M C S G beni istemiyor. Bu çok açık ve net belli oluyor. Ben de istenmediğim yerde arkadaşlar e, durmayacağım ve artık hani e, M C S G'de banımı açtırmak için arkadaşlar uğraşmayacağım. Bunun e, birçok sebebi var. Çünkü şu ana kadar birçok kez ban yedim ve artık e, maalesef e, bıktım yani, hani ban ye sonra banını açtır, dispute at, uğraş falan. E, ve eskisi kadar hani zamanım da yok. Günde iki tane video atıyorum, okula gidiyorum artık.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi adam saldırdı. Ee, hemen bunu da keselim. Abi yapma böyle ya. Neyse, cidden çok özür dilerim de içim acıyor ya. Neyse cidden arkadaşlar yani böyle yapmayın ya. Siz de saldırın arkadaşlar yani. Mesela az önceki arkadaş Bilal galiba. E, güzelce saldırdı, kapıştık. Siz de onun gibi yapın arkadaşlar. Böyle bilerek ölmeyin çünkü birazcık öyle öldürmesi de sanki çok böyle vicdansızmış gibi oluyor. O yüzden insanın garibine gidiyor yani, böyle e, yapmayın. Az önce de baskın yedim bu arada. E, her neyse, M C S G yani beni istemiyor ve bu ban, evet banlan, banlanıyorsunuz arkadaşlar, fakat banınızı açtırmak de çok kolay bir şey değil. Banlanması kolay. Haksız yere banlan, banlansanız da e, banınızı açtırmanız cidden çok kolay bir şey değil. Ben ilk sınırsız banlandığımda arkadaşlar banımı arkadaşlar çok uğraştım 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 açtıramıyordum. Her, her türlü yollanıyordum artık, işte sizler spam atıyordunuz falan. En sonunda e, Türk moderatör Holiday şey yaptı arkadaşlar. iki sayfalık böyle bir e, tüm böyle kareleri inceleye inceleye böyle e, hack olmadığımı anlattı. İki sayfalık İngilizce bir e, şey yazdı yani. E, inceleme yaptı ve en sonunda onu okuyunca zaten hack olmadığım e, çok belli bir şekilde yani onun M C S G'nin anlaması gerekiyordu. Zaten anlamasaydı da artık yani yuh derdim. Ve yine büyük ihtimalle aynı şekilde yapmam gerekiyor. O yüzden ben de hani artık uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Bıktım M C S G'den banlanmaktan, işte tekrar dispute atmaktan falan, bu tür şeylerden artık uğraşmaktan bıktım. Ve hani banımı açtırmak için açıkçası çok fazla bir çaba sarf etmiyorum. İşte arkadaşlar diyor gel yapalım, banını açacaklarını söyle falan diyor. Bilmiyorum, galiba bir tane e, admin mi ne ban dispute atsın, banını açacağım mı ne falan demiş galiba. Ee, ama cidden hani artık böyle şeylerle ben uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü gına geldi. İnsan bir müddet sonra hep aynı şeyleri yaşayıp durunca sıkılıyor. Madem banımı açacaktınız, e, neden böyle beni banladınız? Eğer öyle bir gerçekten de böyle bir şey yaptılarsa sırf prim için yapmışlardır yani. E, ama öyle yaptıklarında bilmiyorum ya cidden hani öyle yapmışlar mıdır, yapmışlar yapmamışlar mıdır bilmiyorum ama e, beni banlayıp e, banlamadan önce de banımı eğer dispute attığımda açacaklarına karar verdilerse bu demek oluyor ki arkadaşlar prim için yapmışlardır ama belki e, arkadaş yalan da söylüyor olabilir, bilemeyeceğim yani, belki böyle bir şey de olmaya bilir çünkü ben kendim e, duymadım arkadaşlar yani. O yüzden tam olarak kesin bir elimde e, bilgi yok, onu da söyleyeyim yani, sonra yanlış anlaşılma olmasın. Peki banımı açtırabilir miyim, açtıramaz mıyım? Onu söyleyeyim arkadaşlar. Banımı açtırabilirim çünkü benim banlandığım video hani öyle çok e, geçenki gibi ilk e, eski ban yediğimdeki gibi video kadar e, zor değil yani. E, zor anlaşıl hack olmadım, zor anlaşıl anlaşılmaz. Daha eskisine göre birazcık daha hack olmadım, kolay bir şekilde anlaşılabiliyor. O yüzden banımı da açıkçası eğer uğraştığımda, ban dispute attığımda ve güzel bir şekilde yazdığımda banımı da açtıracağımı rahat bir şekilde düşünüyorum. Peki Ee, ileride ne olur? İleride tabii ki de fikrim değişebilir, banımı açtırabilirim. Ee, onu da şey yapmayayım yani, ona da işte yüzde yüz banımı açtırmam, hiçbir şey yapmam e, demeyeyim arkadaşlar. Ne olur mesela bir gün e, şey olur, boş zamanım olur veya e, bir iki kişi yardım eder banımın açılmasına. Onlarla birlikte belki e, banımı açtırabiliriz. yüzde yüz de şey demeyeyim yani, banımı açtırmak için uğraşmayacağım demeyeyim ama e, şu anlık yani en azından banımı açtırmak için arkadaşlar uğraşmıyorum. Zaten sebeplerini de sizlere söyledim. İlerleyen zamanlarda ne olur e, bilemem artık, onu ilerleyen zamanlarda hangi durumlarda karşılaşacağız o gösterecek arkadaşlar. Belki dediğim gibi ilerleyen zamanlarda banım tekrar açılır ama yani hani banım açılsa bile ben de açıkçası tekrardan M C S'de çekmek istemiyorum ya cidden. E, kendi çektiğim videodan çünkü ban yemek cidden e, bayağı saçma bir şey. Neredeyse ben adamların serverında yüzde doksan, videoların yüzde doksan adamların serverında bayağı iyi ya. Adamlar e, beni kesmek için yine takım olmuşlar, bayağı e, güzel. <laughs> Bir de selam yazıyor ya. Bayağı iyisiniz siz. Aynen, bayağı siz e, iyisiniz arkadaşlar ya. E, one one diyelim bakalım ne olacak. E, one one atarsak adamlarla e, şansım olabilir arkadaşlar. Ama tabii ki de one one atacaklarını e, zannetmiyorum. Aynen, adam okluyor gördüğünüz gibi. Ya bir kere de hani adam gibi gelseler e, çok iyi olacak ama adam maalesef bir ve birde atmıyor. Şimdi iki kişi arkadaşlar birbirlerine e, buslaya buslaya beni köpek gibi keseceklerini e, düşünüyorum yani ben bunları. Çünkü bunlar da bayağı hani aç gözlü adamlar. Zaten biliyorsunuz beni de sevmiyorlar. O yüzden hızlı bir şekilde keseceklerini düşünüyorum. Ya bu Badlion'da da şey sıkıntı arkadaşlar, yani hani biliyorsunuz çoğu yabancı oyuncu beni e, sevmiyor, Türkleri sevmiyor ve ben de hani disguise olamadığım için bunlar bana çok kolay bir şekilde targetlanıyorlar ve e, beni böyle e, sinir ediyorlar yani. O yüzden e, birazcık kötü oluyor açıkçası. Badlion'da da maalesef e, bu sıkıntımız var. Server ne kadar kaliteli olsa da e, oyunculuklarının yani e, bazı şerefsizliklerine maruz kalıyoruz. Yapacak bir şey de yok arkadaşlar yani onun için. Şöyle bir şu kapıları kapatalım. Geliyorlar mı abi adamlar? Adam aynen kapının dışarısında bekliyor. Şuna adama çılgınca bir atlasak mı diyeceğim ama tabii ki de öyle bir hata yapmam. Adamların e, durumu da benden e, maalesef arkadaşlar gayet iyi. Zaten iki takım gelince tüm oyunu sömürüyorlar. Tüm o adamları öldürüyorlar. O yüzden e, durumları da doğal olarak bayağı bir e, iyi oluyor yani. Her şeyi onlar şey yapıyor ve deathmatch mi başlıyor? Evet, büyük ihtimalle e, son otuz saniye sonra deathmatch başlayacak arkadaşlar. Ne yapacağım? E, şu an saldıracağım. Evet, şu an saldıracağım arkadaşlar. Çünkü deathmatch'e bunlarla kalmak istemiyorum. Deathmatch'te cidden hani e, çok daha zorluk çekerim. O yüzden saldırmam şu an benim için çok daha iyi olur ve adam ortada. Adamla bir kapışalım bakalım. Gel buraya dostum. Hop.
Aman abi. Aman abi, tamam, bayağı bir hata yaptım. Son anda kurtuldum yani. Ee, şu adamla takım olursak çok takım olursak çok iyi olur. Oo, çünkü bunların zaten ikisi de ikili takım galiba. Bilmiyorum, belki bunun arkadaşı da ölmüştür. Hiçbir fikrim yok arkadaşlar şu an ama ben e, direkt taktik yapacağım. Kaçacağım. İlk Badlion'da çektiğim ilk Survival Games'te galiba şeydeydi. Ee, neredeydi? Hmm, yani bu map'teydi galiba ilk çektiğim videoda. Abicim dur, adamlar galiba bunların adam ikili takım, aynen ikili takım. Burada da çok fazla ikili takım var ya. Gidelim bizim şu adama yardım edelim, yoksa bunun ağzına e, sıçacaklar arkadaşlar. Hop aman abi, F N S. Ya da takım değillermiş, pardon. Adamda lag oldu bu arada. Adamda lag oldu, biri öldü. Biri öldü ve bu da gidiyor. Ve bu da gidiyor. Ve bu da gitti, G G. İşte bu. Ne oldu dostum? Adam orada bana selam melam yazıyordu. E, aynen kalp yolluyorum, adamsınız gençler ya. Cidden sizi e, seviyorum arkadaşlar. R G ailesine de buradan çok teşekkür ediyorum. Air Punch'a falan tüm Türklere buradan e, selam. Adam benimle dalga geçiyordu selam falan diye, takım arkadaşı vardı. Ama kaybetti yani. Bu Survival Games arkadaşlar. Hiçbir şey hiçbir zaman kesin olmuyor. Hiçbir zaman belli olmuyor. İlk tane de Gapple'ım vardı açıkçası, birazcık da hani şey vardı. E, keseceğimi birazcık düşünüyordum. Hiç umutsuzluğa kapılmamıştım ama e, kesmem zor olacaktı yani. Böyle olması daha iyi oldu arkadaşlar. Evet, buradan da e, Türklere selam arkadaşlar. Air Punch'a falan buradan selam söylüyorum. Adamın dibisiniz. Her neyse, benim için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum.